Evet arkadaşlar, bugünkü yayınıma hoş geldiniz. Herkese merhaba. Bir önceki videomda sizlere ülkemizde yaşanan enflasyonun aslında bir talep kaynaklı olmadığını, meselenin arz kaynaklı olduğunu, yani bir açgözlülük enflasyonu olduğunu ve bu açgözlülüğün de ciddi anlamda denetimsizlikten kaynaklandığını yüzeysel olarak sizlerle anlatmaya çalışmıştım. Bugün ise sizlere bu açgözlülük enflasyonunun derinlemesine işlemeye başlayacağız. Programıma tekrardan hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, sizlere açgözlülük enflasyonunu anlatmaya başlamadan önce sizlere isimsiz kahramanların bir hikayesini anlatacağım. Sizce dünyada en iyi piyasa gözetimi, finansal piyasaların en iyi gözetimi hangi ülkede yapılıyor diye size sorduğumda büyük bir ihtimalle hepiniz Amerika Birleşik Devletleri diyeceksiniz. Ama bunun cevabı Türkiye idi. Evet arkadaşlar, ben size bu isimsiz beş kahramandan bahsetmek istiyorum. Bu beş isimsiz kahraman bir zamanlar ülkemizde real time, yani gerçek zamanlı, özellikle vadeli işlemlerin gözetiminde çok etkin yöntemler ile piyasanın emir bazlı, miktar bazlı ve fiyat bazlı piyasa bozucu işlemlerine anlık müdahaleler yaparak piyasanın yanlış fiyatlanmasını çok iyi bir şekilde önlediler ve bu önlemi yaparken de kendilerinin geliştirdiği ileri teknolojili bir gözetim sistemini kullanarak başardılar. Bu finansal piyasalar gözetiminin nasıl yapıldığını, nasıl işlediğini size ileriki videolarımda anlatacağım deyip tekrardan konumuza geri dönmek istiyorum. Evet arkadaşlar, eğer siz milyarlarca işlemi e, piyasa bazlı gözetim yaparak sorunu çok yerinde bir şekilde çözebiliyorsanız, o zaman ticaretin denetimini de, yani maliyet hesaplamalarının doğru yapılıp yapılmadığını ve maliyet ile satış fiyatlarının olması gereken makul düzeyde olup olmadığının kontrolünü sağlayacak bir denetim mekanizmasının yapılması da zor olmasa gerek. Evet arkadaşlar, dünyada gıda fiyatlarının bir önceki videomda da söylemiştim size, otuz iki ayın dibindeyken ülkemizde neredeyse yirmi iki aydır böyle istikrarlı bir şekilde astronomik şekilde yükseldiğini görüyoruz. Ve bunun da bir denetim mekanizmasının olmadığından kaynaklandığını size belirtmiştim. Ama siz denetim mekanizması ile fiyatların hızlı bir şekilde aşağıya doğru çekilmesi ve buna paralel vatandaşlarımızın da alım gücünün aynı şekilde, aynı oranda çok yükselmesini sağlamak aslında çok kolay.
Bunun birinci yöntemi fiyat bazlı gelişmiş bir gözetim sistemi kurulması. İkinci yöntem ise insanların mevcut fiyatları ciddi bir şekilde gerçekten sorgulamaya başlamasıdır. Çünkü denetimsizlikten fiyatlamalar kafaya göre gerçek doğru maliyet hesabı yapılmadan enflasyonu bahane ederek, herkes ama istisnasız herkes enflasyonu bahane ederek fahiş bir şekilde artırıyor ve artmaya da devam ediyor. Ve ülkemiz insanları artık öyle bir noktaya geldi ki bu fiyatlamaların doğru olup olmadığını artık kavrayamıyoruz. Çünkü her gün iğneden ipliğe bir şekilde bir şeyler bahane edilerek hep bir zam yağmuru geliyor. Bugün artık dikkatinizi çekiyorum, Merkez Bankası bile geçtiğimiz haftalarda maaşlara yapılan zamların enflasyonu ciddi oranda tetiklediğini ve fiyatlara aynı şekilde yansıtıldığını söylemeye başladı ki ben bir önceki videomda da bunu belirtmiştim. Kaldı ki iki bin yirmi birden beri ben bunu normal piyasada tüm arkadaşlarla paylaşıyorum. Maaşlara zam yapmak enflasyonun aslında aşağı inmesini sağlamıyor. Aksine maaşların zamları tüm üreticiler, tüm piyasa, ne bileyim gıda sektörü olabilir, hizmet sektörü olabilir. Herkes yapılan maaş zamlarına istinaden bunları bahane ederek iğneden ipliğe zam yapıyor. Ve bu yapılan maaş zamları da haliyle on gün içerisinde aslında makas hemen kapanıyor ve aslında hiç olmamış gibi oluyor. Çünkü eriyip gidiyor. Bugün size ben aslında küçük bir örnekleme vermek istiyorum. Çünkü en temel gıda maddesi biliyorsunuz çocuklarımızla tükettiği süt. Süt son biliyorsunuz son iki yılda inanılmaz bir şekilde fiyatları arttı. E, televizyonlara çıkan biliyorsunuz sözüm ona ekonomistler, akademisyenler e, yem fiyatlarının ciddi oranda artmasından kaynaklı süt fiyatlarının da ciddi bir şekilde yukarı gittiğinden e, bahsedip durdular. Peki sizce işin aslı öyle mi? Araştırmanız oldu mu? Gerçekten yem fiyatları e, söylenildiği gibi yukarı mı gitti? Ben size bir örnek vermek istiyorum. iki bin yirmi iki yılı sonu süt yem kilo fiyatı ile iki bin yirmi üç yılı şu anki mevcut fiyat arasındaki sizce yüzdesel fark kaç olabilir? Hiç araştırdınız mı bunu? Ben size söyleyebilirim. iki bin yirmi iki yılında bir kilo yemin kilo fiyatı yedi lira altmış kuruşla sekiz T L arasındayken bugün ise dokuz lira. Yani orana vurursak aslında ortalama yüzde on ikilik bir e, artış söz konusu. Ulusal Süt Konseyi de biliyorsunuz en son bir Ağustos'ta e, tavsiye fiyatını on bir buçuk lira olarak belirledi. Ve devlet gerçekten ciddi oranda süt üreticilerine e, Toprak Mahsulleri Ofisi yani T M O tarafından inanılmaz bir yem desteği var. Hayvan başına dört kilogram. Bu oran piyasa fiyatına göre de hemen hemen yüzde elli düzeyinde geliyor. Örnek veriyorum ben size. Rakama çok takılmayın. Hani gerçek anlayabileceğiniz bir rakam vereceğim. Örnek veriyorum. Piyasada dört lira olan bir e, ham maddeyi onlar size iki buçuk lira olarak yazıyor. Yani aradaki bir buçuğu devlet süspanse ediyor. Bunu üreticiye sağlıyor. Buna ek ilave olarak da Süt Konseyi her litre başı için bir e, prim ödemesi yapıyor. Bunlar da e, devlet gerçekten özverili bir şekilde aslında üreticisini çok iyi destekliyor. Ve her bir litre başına teşviği de verdiği için e, ciddi oranda maliyetlerini aslında aşağı çektirtiyor. Ve Ulusal Süt Konseyi her ay düzenli bir şekilde ciddi anlamda bir maliyet hesabı çıkartıyor. Bölgesel olarak İç Anadolu bölgesi olsun, Akdeniz olsun, Ege bölgesi, tüm yedi bölge için bir e, maliyet hesabını çok güzel bir şekilde yapıyorlar. Şimdi soru şu, peki bu televizyonlara çıkan bu ekonomistler, akademisyenler acaba yem fiyatlarının yüzde on iki yukarı gittiğini hiç mi araştırmıyorlar? Çünkü süt üretimindeki en büyük maliyet yem. E, yeme zaten destek var belli bir oranda kadar. E, bu zaten aşağı çekiyor girdileri. Yani sütün toptan fiyatı zaten gayet uygun ama bir bakıyorsunuz ki perakende fiyatı inanılmaz bir fiyatta. Yani siz toptan fiyatını belli bir oranda alıyorsunuz. Perakende fiyatında arasında inanılmaz bir fark var. Mesela ben size şöyle söyleyeceğim. Ee, bu kadar destekten sonra ortalama aşağı yukarı on lira doksan sekiz olarak açıklıyor bunu ee, Ulusal Süt Konseyi bir litre sütün maliyetini. Ee, ama bunun içerisinde tabii ki şeyler yok, teşvikler yok. Teşviklerle girince ortalama aşağı yukarı kabaca ben size söyleyeyim dokuzda dokuz buçuk lira arasına inmekte. Ama bir bakıyorsunuz mahallelerde, sokak aralarında litrenin süt fiyatı on sekizde yirmi lira. Hatta bazı illerde yirmi beş lira olduğu söyleniyor. Yani e, maliyetle satış arasında inanılmaz bir fark var. Peki bu mahalle arasında satan bu e, sütçüler ne vergi ödüyor ne S G K ödüyorlar, hiçbir şey ödemiyorlar. İşte denetim burada başlayacak. Eğer ki siz toptan fiyatı on lira, toptan fiyatı derken şöyle, maliyetinin on lira doksan sekiz olduğunu Ulusal Süt Konseyi açıklıyor. Üzerine devlet diyor ki ben bunu diyor on bir buçuk liradan diyor baz alıyorum diyor. Diğer şeyler hariç, verdiğim teşvikler hariç. E, bu adamlar ne vergi ödüyor, ne S G K ödüyor, ne Bağkur ödüyor, ne bir K D V ödüyor, ne bir muhtasar ödüyor, ne bir gelir vergisi ödüyor, ne bir kurumlar vergisi ödüyor. Hiçbir şey ödemiyor, alıyor, satıyor, para cepte. E bu enflasyonu tetiklemiyor mu? Gayet de iyi tetikliyor. Çünkü insanlar cebinden o parayı veriyor. Alım gücü işte orada başlıyor düşmeye.
Tabii ki de dediğim gibi bu tarz, ben bunu bir örnekleme olarak verdim. Eğer ki devletimiz bu şekilde her iğneden ipliğe, her üründe ciddi anlamda denetimlerini ve maliyet hesaplarını yapar da fiyatlamaları da ona göre ayarlattırırsa sizi temin ediyorum hissedilen enflasyon yüzde on beşe düşer. Tekrar ediyorum, siz enflasyonu Merkez Bankası'nın yaptığı gibi para politikasında sıkılaştırma yaparak, sadece para politikasında sıkılaştırma yaparak talebi düşürterek, ki kaldı ki bir senedir neredeyse talep yok, düşürterek faizleri de enflasyona göre ayar çekelim e, diyenlere göre yaparsa da enflasyon düşmez. Bu çok net. İlk önce buradan başlayacak. Gerçekten maliyetle aradaki fiyat farkına bakacak devlet. Neye göre satıyorsun sen bunu? Vergini veriyor musun, vermiyor musun? S G K'n var mı? Her şeyi araştıracak, bakacak, ona göre davranacak. Eğer bu denetim yapılırsa, bu denetimler komple yapılmaya başlanırsa emin olun bütün fiyatlar çok hızlı bir şekilde aşağı inecektir arkadaşlar. Bugünkü videomda sadece kısaca bir örnekleme yapmıştım. Bir sonraki videomda başka ürünler hakkında yine size detaylı bir şekilde maliyetiyle satılan fiyat arasındaki astronomik farkı tekrardan işlemeye devam edeceğiz. Yayınımı izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Herkese sağlıcakla kalsın. İyi günler.